Bu hafta kapağı bir numarayı alırsak bu haftaki kapağı ilginç bir kapak. Çünkü biliyoruz ki şöyle diyor, Ukrayna diyor savaş nasıl kazanacak? Uzayan bir savaş var. Bu savaşı nasıl kazanacak? Rus kuvvetleri Ukrayna'nın doğusundaki ilerlemesine devam ediyor ve Ukrayna'nın Rusya'ya karşı devam eden savaş kazanmak için kalıcı desteğe ihtiyacı olduğunu The Economist dergisi devamlı tekrarlamış bu sayısının içinde. Ve görüyorsunuz aşağıda bir satranç tahtası var kapakta. Uzayan savaşın işte galibinin kim olacağını devamlı içeride yazmış ve diyor ki Zelenski artık mühimmatımız kalmadı. Yani silahların hepsi var ama nedense işte toplarımız var, atacak şeyimiz yok, bombamız kalmadı diyor. Her gün minimum diyor 200 kişi ölüyor diyor. Şimdi The Economist dergisinin bu kapağında tabii uzayan bir savaş olduğu için satranç tahtasını da işte silahları üzerine koyarak uzun bir satranç tahtası çizmiş. Ne dersin Nedret Ersanel?
Ha, hem benim dediğimden başlamıyorsun hem bana mı soruyorsun?
Evet.
Evet. Yani şimdi aslında belki bu vesile olur. Şöyle yapalım yani istersen, hani yöntem sana ait ama şimdi biz bu savaşın bütün böyle artık en sıkıcı yerlerine kadar konuşuyoruz, ediyoruz.
Tamam.
Ama burada şöyle bir yüzleşme yapabiliriz belki. Hani 2014'te başladı adam, Avrupa dahil, biz dahil hepimizi bu savaşa ikna etti. Ortada ne fol var ne yumurta. Ve tamamen haksız, kendi suçu, kendi başlattı. Neden sonuç ilişkisi tamamen Amerika Birleşik Devletleri'ne ait. Şimdi bütün Avrupa sanki bu tecrübeleri hiç yaşamamış gibi kendi çocuklarını, kendi bebeklerini, kendi eşlerini savaşın göbeğinde yavaş yavaş kaybediyor. Üzerine de milyarlarca avro harcamaya söz veriyor. Kimse de çıkıp demiyor ki, bak kimse de çıkıp demiyor ki biz bunu niye yapıyoruz demiyor.
Peki biz söyleyelim. Bunu niye yapıyorlar?
Bunu şöyle bir şey. Bunun Amerika'nın yapma sebebi başka, diğerlerinin buna katılma sebepleri bambaşka.
Evet.
Amerika'nın buna yapma sebebi uzun bir konu. Senin için belki biraz da hatta sıkıcı kaçabilir.
Evet.
Yani birçok parametresi var ama yani şöyle, ben şunu yapmayı tercih edeceğim.
Özetlersen ne dersin?
Biz nasıl buna katılıyoruz? Yani hangi sebepten katılıyoruz? Bizim ne mecburiyetimiz var? Bak geldik, herkes konuşuyor değil mi? İsveç, Finlandiya vesaire. Biz bunun konuşmalarını yaptık, onları onayladık, ayrı meseleler. Yani bize Yani bizim sorumluluğumuz bu suni savaşa katılmamaktı. Ama anlıyoruz ki bütün o çöküntü, siyasi ve ekonomi çöküntü, askeri çöküntü iddialarına rağmen Amerika Avrupa özelinde tek tek bütün ülkelerin tepesine binebiliyormuş. Bunu gördük. İngiltere'de öyleymiş. Anlaşıldığı kadarıyla senin formatından İngiltere bahsinde ayrı bir kalem açacaksın.
Tabii.
Tamam, olur, orada da anlatırız mesele nasıl oldu. Bu işin Rusya ile bilmem nereyle vesaireyle hiçbir alakası yok. Zorla hepimizi birlikte bu savaş rezilliğinin içine soktular. Ayıp artık onların değil. Bak, Amerika'nın ayıbı yok. Beni herkes biliyor. Şimdi nereden biliyor? Amerika'ya karşı benim tutumumu ilk defa Hasan Hoca ilk defa duyacak değil. Bin kere duydu. Nasıl hani baktığımı biliyor. Ama işte sen Birinci Dünya Savaşı'nı atlat, İkinci Dünya Savaşı'nı atlat. Oradan buraya kadar 50 bin tane numarayı yut yutma buraya kadar gel. Sonunda hadi bakalım arkadaşlar, Ukrayna'da demokrasi, insan haklarını, özgürlüğü savunuyoruz, bana katılın de. Bize gösterilen film şu: Rusya Ukrayna'ya girdi. Bundan önceki öykü nerede? Yüzyıllık öykü. Bak sorarsan sana derler ki şimdi, yani bir anda aklıma geldiği için söylüyorum. İkinci Dünya Savaşı'nın son 5 ayında Amerika'nın Japonya'da öldürdüğü, yani şu anda NATO'yu çağırdığı, Japonya'da öldürdüğü kişi sayısı 900 bin. Niye bu kadar çok? Niye? Yani en büyük rakam bu şeydeki, bir ülkedeki. 900 bin kişi sivil.
Nereye varacaksın?
Şuraya varmaya çalışıyorum. Bu rakam atom bombalarından gayrı hocam.
Hı.
Yani atom bombalarıyla ölen insanlar artı 900 bin.
Yani o zaman oraya bir 150 bin daha koyacaksın.
400.
Evet.
400'dür ikisinde.
Atom bombası dedin, Japonya'ya atılan iki atom bombası.
Şimdi Hiroşima, Nagasaki, evet.
Tamam. Birinde 75'te, birinde 85'te, birinde 65'te.
Artı hani onların kuyruk şeyler oluyor ya, devamları oluyor ya.
Evet. Evet.
400 bine kadar gelir. Bunların hesabı kapanmadı anlamında söylüyorum.
Ama dünyada hangi hesap kapandı ki?
Ama kapansın. Öyle şey olur mu?
Ama niye ya şimdi o zaman ülkelerin yani şimdi şöyle şunu mu hesap edeceğiz?
Niye kapansın, olur mu canım? Ölen bu adam, o zaman şu da kapanmasın. Biz de bir sürü mücadele veriyoruz terörle melörle.
Nedret.
Bizim evlatlarımız da gidiyor. O zaman onların da öyle yok.
Ama şöyle olmak zorunda. Şimdi burada asıl güç aslında Amerika'nın kaç kişiyi öldürdüğü değil. Amerika'nın kullandığı güç bu değil ki, daha önemli öldürme sayıları var. O da ne?
Doğru, o da.
Ekonomik öldürme. Değil mi Hasan Hocam?
Tamam. Yeme abi.
Yani şimdi hayır yeme dediğin zaman sen aslında Türkiye'deki siyasi akla da diyorsun ki artık yemeyin demek istiyorsun.
Hani yutmayın artık yani. Hayır, bütün dünyada, hayır canım, lafa bak. Ve Türkiye'deki siyasi akılları da söylüyorum.
Tamam.
Dünyadaki ama hani bu şöyle bir şey. Mesela Almanya nasıl oldu da bu hale geliyor? Fransa nasıl oluyor da bu hale geliyor? İnanılmaz.
Ama bu hale gelmeyen, farkındaysan arada bir İngiltere var.
İnanılmaz. Şimdi o başka bir konu. İşte onu ayrı konuşacağız.
Hayır, hiçbir zaman bu halin içine İkinci Dünya Savaşı Amerika girmeden önceye kadar bu halin içinde değil.
O yani açıyorsan konuşalım İngiltere'yi, yoksa ben şey...
Yok yok, hızlı hızlı gidelim burada.
Evet tamam.
Biraz özetlersen.
Tamam hani okey tamam bu. Bence bunu konuşalım bu yani biraz bu akşam.
Ne istiyorsanız.
Ben, tamam yani ha, tamam.
Burası kayıt dışı Hasan Hocam. Şimdi akademik konuşmaların dışında daha çok ben burada yani gerçek düşünceniz nedir? Somut düşünce, ortada kuyu var yandan geç değil de ben bunu düşünüyorum demenizde yarar var. Şimdi The Economist kapağını bir daha verelim. Hızlı bir yorum yaparsanız bunun gibi ilk bölümde hızlı kapakları ve fikirleri tartışmak istiyoruz. Geldi mi The Economist? Okumamıza gerek yok, ekranda dursun. Hocam ne diyorsun?
Şimdi akademik konuşulurken de zaten kendi görüşlerimizi söylüyoruz.
Tamam, çok güzel hocam.
Dolayısıyla bir sorun yok orada.
Tamam.
Burada mesele kayıt altında mıyız, kayıt dışı mı konuşuyoruz orada?
Evet. Kayıt dışı konuşursanız sevinirim.
Bir de kayıt dışıymış, o da rahatlık sağlıyor. Şimdi şöyle, şöyle de bakılabilir olaya. Bütün bu olup bitenlere. Mesela ben bütün bu olup bitenleri 3 aşağı 5 yukarı tahmin ettiğimi düşünüyorum. Çünkü 10 yıldır falan dünyanın çok kutupluluğa doğru evrileceğini, evrilmekte olduğunu anlatmaya çalışıyorum. İşte Amerika'nın üstünlüğüne dayalı bir tek kutuplu dünya düzeninin çok ciddi bir başkaldırılarla mücadele etmek zorunda kalacağını, bunun sadece ekonomik değil aynı zamanda askeri ve diğer yönlerinin de olduğunu, hatta öyle yönleri var ki mesela bu pandemiyle birlikte ortaya çıktı özellikle. Amerikalılar kendi işlerinde tartışmaya açtılar. Enformasyon. Yani enformasyon alanında Amerika'nın dünyada ezici bir üstünlüğü vardı. Ama giderek o bile dengelenmeye başlandı. Yani İngilizce yayınlar vesaire, işte kanallar, yayınlar, sosyal medya, aklınıza ne gelirse hepsini birlikte düşünün. Zaten şu anda şimdi bir Ukrayna'da bir savaş oluyor. Bu işte Zelenski'nin dediği gibi günde en az 200 Ukraynalı askerin hayatını yitirmesiyle sonuçlanıyor. Bazı rakamlara göre 1000'e de çıkıyor bu şey. Hangisi doğru tam bilemiyorum ama bir 300-500 asker günlük hayatını kaybediyorsa Ukraynalı şaşırmıyorum. İkincisi medyada ve sosyal medyada bir savaş var. Üçüncüsü de dünyayı çok kutupluluğa çevirmek isteyen güçlerle hayır biz bu dünyayı tek kutuplu bizim hakimiyetimizde devam ettireceğiz diyenler, ki bunların başında Amerika var, etrafına yığılmış olan bu Avrupalılar var.
Siz hangi taraftasınız hocam? Düşünce olarak.
Ben bu Amerika'nın hegemonik liderlik oluşturduğu tek kutuplu dünya düzeninin Türkiye açısından çok tehlikeli olduğu kanaatindeyim. Ve bunu da gösterdiler. Yani tek kutuplu dünya düzeni içinde Türkiye hakkındaki tek niyetlerinin tam olarak ne olduğunu gördük. Hani bu bayramlık ağzını açma denir ya.
Evet.
Bayramlık ağızlarını bize açtılar bu dönemde. Yani iki kutuplu dünyanın Sovyet tehlikesi falan ortadan kalkınca ve kendilerini olağanüstü güçlü olarak görmeye başladıkları bir dönemde Türkiye'ye bayramlık ağızlarını açtılar. Her şeyi söylediler, her şeyi yapmaya kalkıştılar. Dolayısıyla bunu biliyoruz ve böyle bir gidişatın Türkiye'nin lehine olmayacağını hepimiz gördük.
Yaşadık diyorsun. Evet.
Şimdi burada aslında olup biten şu, bu son söylediğim savaşın bir parçası bu Ukrayna'daki. Nedir o? Yani dünyayı çok kutupluluğa çevirmek isteyen güçlerle, ki bunun başını şu anda Rusya ve Çin çekiyor. Ama diğerleri de buraya doğru entegre olmuş durumdalar. Yani bir anda bakın mesela işte Asya kıtasının büyük bir kısmı, küresel güney denilen ülkelerin epeyce bir kısmı, Güney Afrika, Güney Amerika özellikle ve Afrika'nın istisnai bir iki ülkesi hariç geri kalanının tamamı bu şeye, gruba eklemlenmiş durumda.